Bozkır Arslanı Celaleddin 2. Bölüm Fragman Analiz. Celaleddin Sultanın emrine karşı geldiği için cezalandırırken içlerine casus olarak birinin girmesi de Cengiz Han'ın elini güçlendirecektir. Celaleddin'in hapse atılınca bu kez işler içinden çıkılmaz bir hal alacaktır. Bu durum Celaleddin'in abilerini sevindirirken o ise başı dik bir şekilde yaptığından pişmanlık duymayarak hareket etmektedir. Cengiz Han ise iki tarafın arasına girerek savaş çıkmasını ve kendi gücünü ispat etmesini sağlayacaktır. Alaaddin'i verdiği bu karardan geri döndürmek için gelen karısı ise bunda başarılı olamayacak ve Celaleddin'in yaptığı yanlışın cezasının çekmesi gerektiğini söyleyecektir. Devletin Celaleddin'e devredilmesini söylemesi Alaaddin'i sinirlendirecektir. Çünkü fevri ve başına buyruk davranmasının devlete zarar vereceğini bilmektedir. O yüzden bunu göze alamamaktadır. Cengiz Han'ın casusu ise Alaaddin ve Celaleddin'in arasına soğukluk girdiğini söyleyerek böylece devleti güçlü kılacak Celaleddin'i saf dışı bırakabildiklerini söylemesi Cengiz Han'ı sevindirecektir. Celaleddin'in Alaaddin'den sonra varis olması güçlü bir imparatorluğun devamı olduğundan olacaklardan gözü korkmakta ve böyle bir tedbir almaktadır. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız.